Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hem bir şey söyleyeceğim hem de bir şey alacağız. Arkadaşlar benim ses kaydım birazcık kötü olabilir. Kusurunuza bakmayın. O yüzden arkadaşlar sesi birazcık daha yükseltip beni duyabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar videomuza. Şimdi arkadaşlar ben sizce buradan ne alacağım şöyle. Kesinlikle. Ben sizce buradan ne alacağım? Şimdi sonuna kadar getireyim. Evet. Arkadaşlar indirimler yerine girip ben arkadaşlar bu 98 liralık olan şeyi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Evet. Aa, çok heyecanlandım. Hadi. Hadi. Şimdi arkadaşlar bir tane geldi. Böyle açacağım. Bu arada arkadaşlar bunu PKX'de yapması çok güzel olmuş. Açıyoruz. İlk önce bunu açalım. Çanta çıktı güzel. Açalım. <gasps> Gözlük çıktı. Şimdi mesela böyle patlatırız. Evet. Aa, bir de tabii ki de şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi açalım. Evet. Tamam. Ay. Açalım. Hafta üst gelsin. <laughs> Benim şanslılık seviyem. Bir tane de üst geldi. Şimdi evet. Diğer nerede? Burada. Açalım. Ey, bu nasıl bir saç? Yok, bu saçlar benlik değil. İçinden hangisi çıkacak? Çıkacak. Oh, çok güzel. Şimdi başka var mı? Aa, başka daha var. Bu dördüncü herhalde. Geç dedim de.
Ne yaptım bilmiyorum. Neyse. Benim zaten istediklerim çıktı. Çıktı. Of, çok iyi. Böyle açalım. Ya bu yine hep çıkıyor zaten. Bu sonuncu galiba. O geçti, nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şimdi bunu açalım. Ya bunlar hepsi çıkıyor. Bak bu da çıkmıştı. Dolandırıldık. Bakalım bunları aldık. Çok iyi. Aa, bu altı almadık. Neyse, almışızdır. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Saçtan başlayalım. Ay, saç çok kötüydü aslında. Şunun saçlarına bak. Ay bir dakika. Şunlara bakmak istiyorum. Neredeydi ya bunlar? Aa, kıskanç. Hı. Son üstü yok muydu ya? Herhalde yoktu. Aa, var var. Onlar arkadan var. Buradaydı. Sonlara koymuşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben saçımı değiştireceğim. Çok kötü oldum böyle saç. Bana takayım. Bundan çok güzel oldu. Alt olarak ise ne gelmişti? Azıcık bir şey gelmemişti sanki ya. Gelmiş. <laughs> Çok güzel. Bir yandan da bakıyorum kaç dakika olmuş diye. Tamam, güzel oldu. Ben gözlüklere takılacağım. Bir dakika. Bunlar vermiş miydi? Yok. Ana ayakkabı vermişlerdir inşallah. Bu değil ya. Aa, vermemişler. Ben bunu bir kere almıştım. Sortulu şekil. Neyse. Arkadaşlar gözlükleri çok merak ediyorum. <gasps> Oha, çok tatlı. Çanta vermemişlerdi. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı? Çok tatlı oldu bence. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Bugün LOL bebek setini aldık. Çok güzel. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.